Bu sunumda işitsel beceriler ve uygulama örneklerine değineceğim. Ee, bir öncekinde işitsel algı aşamalarından bahsetmiştik. İşitsel algının dört aşaması var demiştik. Fark etme, ayırt etme, tanıma ve anlama demiştik. Ve buna dair uygulama örneklerinden bahsetmiştik. Kısaca hatırlayalım. Sesi fark etmede ses var ve ses yok. Dinle ses var. Ee, önündeki kovaya bir nesne atabilir ya da farklı şekillerde de örnekler vermiştik. Dinle ses yok ve bekle. Ayırt etmede ise iki ses aynı mı yoksa farklı mı? İki cümle aynı mı, birbirinin aynısı mı yoksa farklı mı? İki sözcük aynı mı, farklı mı gibi çoğaltılabilir örneklerden bahsetmiştik. Tanımada artık duyduğun ses, bu neyin sesi, ne duydun gibi örnekler vermiştik. Anlamada ise yönergeler, sorular, sohbet, dinlediği hikayeyi yeniden anlatma, dinlediği hikayeyle ilgili sorulara cevap verme demiştik. Şimdi işitsel becerilerden işitsel dikkat diyelim. Konuşmayı ya da sesleri uygun bir süre izleyebilme becerisidir işitsel dikkat. Örneğin, şimdi beni dinle, sana ard arda kelimeler söyleyeceğim. Sen her meyve duyduğunda elini kaldır diyebiliriz. Ya da sana ard arda sayılar söyleyeceğim. Sen her üç duyduğunda elini kaldır diyebiliriz. Ve başlarız. beş, sekiz, üç, altı, üç gibi. Ee, her sözcük ya da her sayı arasında bir iki saniye bekleriz ve ard arda söyleriz. Burada neye dikkat ederiz? Çocuk bu konuşmayı uygun bir süre izleyebiliyor mu, takip edebiliyor mu? Ya da şimdi sana bir metin okuyacağım. Metinde her şemsiye duyduğunda elini kaldır deriz ve metni biz ona göre düzenlemişizdir. Ya da metinde Ayşe ablanın ismi her değiştiğinde elini kaldır deriz. Ayşe ile başlayan kahraman Ayla abla olmuştur vesaire, değişmiştir metin boyunca ve her değişiklikte çocuğun elini kaldırmasını isteriz. Veya alkış yapmasını isteriz ya da burnuna dokunmasını isteriz gibi. Bir diğer işitsel beceri ise işitsel tamamlama. Artık dinlenilen ve eksik bırakılmış bir cümlenin ya da metnin tamamlanmasından bahsediyoruz. Örneğin e, zürafa uzun boyunlu bir dedik ve bekledik. Burada bir model olmadan bahsetmiyoruz. Cümlenin gelişine göre çocuğun cümleyi tamamlamasını istiyoruz. Tabii ki o çocuğun e, zürafayı bildiğinden ve zürafanın özelliklerini bildiğinden emin olduktan sonra yapabiliriz bunu. Biber acı bir dedik ve bekledik. Ve e, sebzedir diyerek tamamlamasını istedik çocuktan.
Ya da Ali koşarak kapıyı açtı ve gelen misafirlere, vurgumuz da artık onun sıra sende demek. Vurgumuzla onu veriyoruz. İşte hoş geldiniz dedi gibi bir sözcük öbeğinden bahsediyoruz artık. Böyle bitirmesini istiyoruz. Ya da önünde bazı e, diyelim ki resimler var. Şu gözlüklü çocuğun elinde dedik ve dondurma var diye bitirebilir ya da işte balonsa balon var diye bitirebilir. Ya da bildiği bir hikayeyi anlatmaya başladık ve belirli bir yerde kestik. Şimdi gerisini sen anlat dedik ona. Bir diğer işitsel beceri, işitsel bellek. E, dinlenilen bilginin belirli bir süre hafızada tutulmasıdır işitsel bellek. Yaptığımız çalışmalar kısa süreli bellekle ilintili olabilir, çalışma belleğiyle ilintili olabilir ya da uzun süreli bellekle ilintili olabilir. Mesela üç tane kapalı bir şekilde önüne kart koyduk ve bu kartların altında neler olduğunu görmedi. Çünkü biz görsel bellekten bahsetmiyoruz şu an. E, ve dedik ki bu kartın altında süt var. Burada kuş var. Burada pantolon var. Şimdi dinle bakalım. Bunlardan hangisi uçabilir? Ve çocuğun işte kuş dediğim kartı açmasını bekledim. Ya da e, bu gitgide kartların sayısı artabilir. Benim söylediğim şekilde burada ne vardı? Peki burada ne söylemiştim? Burada ne söylemiştim gibi aynen tekrar etmesini de isteyebilirim. Ya da onların birer özelliğine dair de soru sorabilirim. Ya da başka şekillerde de çeşitlenebilir. E, ya da önünde yine e, kartlar var ve kapalı. Şimdi açtığımda e, gözlüklü, kısa şortlu ama şişman olmayan çocuğu bulmanı isteyeceğim diyebiliriz. Ve ondan sonra çocuk gö- e, kartı açtığında gözlüklü, kısa şortlu ve şişman olmayan çocuğu bulmasını bekleyebiliriz. E, mesela öğrenilen bir kelimenin semantik bellekten geri çağrılmasına yönelik bir çalışma tasarladıysak artık burada bir tabii ki uzun süreli bellekten bahsediyoruz. Biz kelime defterleri yaparız çocukla. E, fihrist gibi eski telefon defterlerine benzer. Yan tarafta A'dan Z'ye kadar e, harfler vardır ve hangi kelimeyi kelime defterine işleyeceksek o harfle başlayan sayfayı açarız ve oraya yazarız. Örneğin biz en son oraya keman e, kelimesini işlediysek k sesini açıp ve bir hafta sonra e, eğer o çocuktan bu uzun süreli bellekten geri çağırmasını istiyorsak, hani biz buraya resmini çizmiştik, bu bir müzik aletiydi, bunun nasıl bir sesi vardı, bu müzik aletinin adı neydi gibi yine işitsel belleğe dair de çalışmalar yapabiliriz.
Bir diğer işitsel beceri örneği işitsel örüntü. Bunu e, görsel örüntüden hatırlayın. Mesela e, görsel örüntüde nasıl yaparız? E, bir kırmızı, bir sarı, bir kırmızı, bir sarı e, yan yana dizeriz ve çocuktan devam ettirmesini isteriz. E, bu pompon olabilir ya da bizim e, boyadığımız sırayla boyamasını isteriz gibi. E, bu defa işitsel örüntüde yine aynı mantıkla ama artık e, işitsel e, materyallerden bahsediyoruz. Şimdi sana sırayla e, sesler vereceğim ve sen de lütfen aynı sırayla çal diyebiliriz. Ya da önünde aynılarının resimleri varsa benim çaldığım sırayla lütfen sen de resimleri yan yana diz diyebiliriz. Ve bu e, önce marakası çaldık diyelim, sonra davulu çaldık, sonra def çaldık gibi onun da aynı şekilde sıralamasını isteyebiliriz. Bir diğer beceri işitsel şekil zemin. Arka plan gürültüsünde konuşmayı takip edebilme becerisidir işitsel şekil zemin. Az önce bahsettiğimiz işitsel dikkat ya da e, işitsel bellek çalışmalarını örnek verdiğimiz çalışmaları bu defa geri planda bir müzik varlığında ya da geri planda bir televizyon varlığında yapabiliriz. Müzik açıkken sorulara cevap vermesini isteyebiliriz. Televizyon açıkken hikayeyi dinlemesini ve yeniden anlatmasını isteyebiliriz. Bir diğer işitsel beceri işitsel lokalizasyon. Bu söz sesin yönünü, uzaklığını, kaynağını tayin edebilme becerisidir. Daha küçük grupla ses kaynağını saklayıp odanın içinde arayıp bulabiliriz. Ya da gitgide zorlaştırabiliriz. bir metre, iki metre, üç metre, dört metre uzaklıklardan ses uzakta mı yoksa yakında mı, ses sağdan mı geliyor yoksa soldan mı geliyor, arkandan mı geliyor, önünden mi geliyor gibi çalışmalar yapabiliriz. Görüşmek üzere. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Hoşça kalın.